Alan Wake 2'yi 25 saatin sonunda bitirdim ve oyun boyunca oğlum ne oynuyorum lan ben deyip deyip durdum. Muazzam bir oyundu kendisi. Oyunun başındaki Sam Lake'i ayrıca tebrik etmek gerekiyor. Adam oyun değil sanat eseri koymuş ortaya. Şimdi bu eski Silent Hill oyunları oynayanlar vardır aranızda. Kısmi açık dünyaları olan oyunlardı bunlar. Karanlık gerici bölgelerde dolaşırdık. Bölgelerin haritalarını bulup lokasyonları öyle belirlerdik. Oyun boyunca bulmacaları, olayları, soru işaretlerini, ana hikayeye giden yolu vesaire ipuçlarını toplaya toplaya parçaları birleştire birleştire bulurduk. Yani oyun oyuncunun eline tam anlamıyla tutmazdı. Böyle ufak göz kırpardı. Biz oyuncular da ipuçlarını bula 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 sonucu bulmaya çalışırdık. İşte Alan Wake 2 tam olarak böyle bir oyun olmuş. Serinin ilk oyunu aşırı çizgisel, korkutmasa da yer yer gerici olmayı başarabilen aksiyon odaklı bir oyundu. İkinci oyun hayatta kalma öğelerini böyle daha ağırlıklı kullanan, eski Silent Hill oyunlarının ekolünü benimseyen, lineer yapıdan bayağı bir uzaklaşıp oyuncuyu iyi anlamda bir oraya bir buraya koşturan, yeri gelince de dolu dizgin aksiyona sokan uzun ama mükemmel derecede sürükleyici bir oyun olmuş oğlum. Alan Wake 2 bence Sam Lake'in kafasının içindeki her şeyin bir oyunda toplanışı. Çünkü burada ona dair o kadar çok şey var ki. Yine kendi oyunu olan Control'deki temizlikçi Ahti önemli bir karakterdi. Bu Alan Wake 2'de birçok noktada karşımıza çıkıyor mesela aynı karakter. Yine Sam Lake'in farklı bir oyunu olan Quantum Break'in ana karakteriyle Alan Wake 2'de sık sık karşılaşıyoruz. Ama Quantum Break'in ana karakteri olarak değil. Burada farklı bir karakteri canlandırmış kendisi. Keza Sam Lake'in kendi canlandırdığı Case Casey isimli karakter acayip anlamda Max Payne vibe'ı veriyor oğlum. Giyinişi, kuşanışı, bakışı, mimikleri bir kenara dursun, seslendirmeni bile Max Payne'i seslendiren James McCaffrey abimiz. İş böyle olunca bu vibe büyük ölçüde güçleniyor. Alan Wake'in ilk oyunu ve Max Payne 2'nin müzik bölümünde birlikte çalıştığı Poets of the Fall müzik grubu oyunun müziklerini yaparken oyun içinde de karşımıza çıkıyor. Ya bu gibi o kadar çok şey var ki böyle adam tanıdık tanımadık kim varsa bu oyunda toplamış. Bu da Alan Wake 2 için de benim gibi Remedy Entertainment oyunlarını seven oynayan oyuncular için çok samimi bir ortam yaratıyor. Yani tüm bunlar yüz gülümseten unsurlara dönüşüyor oyun boyunca. Spoiler vermeden hikaye girişini özetleyeyim. Abi Alan Wake 2 serinin ilk oyununun 13 yıl sonrasında geçiyor. İlk oyunun sonunda karanlığın içinde hapsolan Alan Wake 13 yıldır buradan kaçmaya çalışıyor. Ama tam anlamıyla başarılı olamıyor maalesef. Bu yüzden yazdığı hikayeye bazı önemli kurtarıcı karakterler eklemek zorunda kalıyor. Bu karakterlerden en önemli olanları ise Sam Lake'in canlandırdığı Casey karakteri ve oyunun önemli bir bölümünde kontrol ettiğimiz FBI ajanı Saga Anderson oluyor. Haliyle hikaye boyunca Casey de Saga da bu olay örgüsünden kötü anlamda etkilenmeye başlıyor. Kendi gerçeklikleri bozuluyor. Gitgide gerçeklik ve karanlık dünya tarafında işler birbirine karışıyor. İlerledikçe yollar kesişiyor. Karanlık ruhu durdurmak ve karanlık gücün sürekli bozmaya çalıştığı hikayeyi değiştirmeye çalışıyorlar. Bunu düzeltip oradan birlikte kurtulmaya çalışıyorlar. Bu süreçte işte böyle sürükleyici, mükemmel, muazzam bir hikaye çıkıyor ortaya. Ben oyunun hikayesine bak gerçek anlamda, büyük anlamda düştüm abi. Çünkü sürekli ters köşelerle, yok artık lan dedirtici olaylarla oyuncuyu uyanık tutan hızlı ve gerici bir tempoyla Hem sürükleyici hem çok akıcı bir hikaye akışı sunuyor oyun. Ve sunum tarafı da çok iyiydi oyunun. Çünkü her zaman iyi hikayeye sahip bir oyun başarılı bir oyun olmayabilir abi. Önemli olan bunu iyi bir şekilde sunabilmektir. Olay örgüsünü sağlam çizmek, anlatıyı yerinde ve oturaklı müziklerle desteklemek, sahneleri tam anlamıyla gişe rekoru kırmaya hazırlanan bir filmi yönetiyorcasına yönetebilmek. İşte Alan Wake 2 tüm bunları o kadar muazzam yapmış ki. Bu noktada yılın en başarılı işiydi oğlum bu oyun. Sam Lake gerçekten zaten hayranı olduğum bir adamdı ama bu oyundan sonra dedim ki abi sen ne yaptın ya? Bu arada şey sorabilirsiniz. Bu oyunu oynamak için serinin ilk oyununu oynamama gerek var mı ya? En azından hikayesini gerçek anlamda bilmeniz gerekiyor ilk oyunun. Çünkü bayağı bağlantılılar. Yani ilk oyunu oynamasam bile hikayesini bir yerden izle derim. Çünkü ikinci oyunda özellikle böyle anlatı kısmında ara sahnelerde ilk oyundan çok fazla mesaj var, obje var, karakterler var. Yani ilk oyundan çok fazla karakter görüyorsun. Onların işte ilk oyunla ilgili söylediklerini duyuyorsun. Ama bunları bilmezsen yani ne oluyor lan dersin. İşin içinden çıkamayabilirsin. O yüzden ilk oyunun hikayesini en azından bil abi ikinci oyunu oynamadan önce. Oyun boyunca ilk oyundan tanıdığımız serinin ana karakteri Alan Wake'i ve bu oyunda ilk kez karşımıza çıkan Sega Anderson'ı kontrol ediyoruz. Oyunun belli bir aşamasına kadar hangi karakteri kontrol edeceğimiz oyun tarafından belirleniyor. Ama belli bir aşama kat ettikten sonra Anderson ya da Wake kontrol etme sırasını oyun oyuncuya bırakıyor. Tabi bu şöyle bir şey değil yani ben tüm oyun boyunca Alan Wake'i oynamak istiyorum, oyunu sadece onunla bitireceğim değil. Ya da işte Sega Anderson benim çok hoşuma gitti, Alan Wake'i oynamak istemiyorum, Sega'yı oynayıp oyunu bitireceğim kafasında işlemiyor bu olay. İki tarafında tüm bölümleri oynamak zorundayız. Bunu ister kafamıza göre seçtiğimiz sıralamada yapıyoruz, istersek de olay örgüsünü karıştırmadan oyunun sunduğu sıralamayla ilerleyebiliyoruz. Tamamen özgürüz. Anderson'ı gerçeklerin içinde Wake'e hapsoldu ve kaçmaya çalıştığı hikaye içinde kontrol ediyoruz. Anderson fiziken daha belirgin düşmanlarla böyle ilk oyunda gördüğümüz, ilk oyunda aşina olduğumuz düşman yapılarıyla aksiyona giriyor. Wake ise daha çok ışık süzmeleriyle böyle silüet formundaki düşmanlarla aksiyona giriyor. Ama iki tarafta da olağanüstü olaylar gerçekleşiyor. Yani Anderson'la oynarken de serinin ilk oyunda olduğu gibi yozlaşan düşmanların ışıkla savunmalarını kırıp öyle aksiyona girdiğimiz, hayalet kurtlarla kapıştığımız, bu tarz bosslarla dalaştığımız çok fazla sekans var. Oyun aksiyon tarafında başarılıydı. İlk oyunda olduğu gibi el feneriyle düşman savunmalarını zayıflatıp bize saldırdıkları sırada güzel bir timingle dodge'layıp zayıf noktalarını değerlendirerek oldukça doyurucu vuruş sağlam başarılı aksiyon sekanslarına giriyoruz. Düşman çeşitliliği de ilk oyuna göre çok daha zengindi. Böyle daha zorlayıcı, daha farklı görünen, türlerine göre daha farklı saldırı şemalarına sahip, farklı silah türlerini ya da materyalleri kullanmaya zorlayan güzel bir aksiyonu zevkli kılan bir çeşitliliğe sahip oyun bu konuda. Boss fightlar içinse öyle çok kasmamışlar abi. 25 saatlik deneyimim boyunca 4 ya da 5 boss fight gördüm. Hikaye akışına uygunlardı. Öyle aman aman zorlayıcı devasa boss fightlar değillerdi. Hatta yer yer klasik bir mupla savaşıyor hissi bile verebiliyorlardı bu bosslar. Ama hikaye tarafına yedirilişi başarılı olunca bunun hiç sırıtmadı benim için bu olay. Keyif aldım yani. Ha tabii böyle daha fantastik, daha devasa boss fightlar görebilir miydik? Tabii ki görebilirdik. Çünkü oyun buna olanak sağlayan bir oyundu ve ilk oyunda boss fight diyebileceğimiz ve daha devasa olaylar vardı. Ama dediğim gibi gerek duyulmamış, kötü de olmamış. Peki oyun korkutucu bir oyun muydu?
Oh. Korktuysanız özür diliyorum ama oyun korkutmak için sadece bu tekniği kullanıyor. Yani bir düşmanın aniden hiç beklemediğim bir yerden çıkıp bana saldırarak beni korkuttu. Taç çatlası bir ya da iki yer vardı. Onun dışında oyun çok fazla jumpscare kullanıyor. Bu da bence korku oyunu olarak tabir edilen oyun türü için en basite kaçan korkutma objesidir. Yani demek istediğim, şu şekil korkutabilirsin tabii ki, okey, ama sürekli bunu yaparak korkutmaya çalışırsan, bunun dışında korku adına hiçbir sürpriz sahibi değilsen ben sana korku oyunu demem lan.
Ananı sikeyim.
Ki ben öyle insanların yorumlarına baktım, öf ödüm patladı, of altıma sıçtım falan diye çok insan var. Oğlum öyle bir oyun değil bu oyun, yok yani öyle bir şey yok. 25 saat oynadım abi, ilk 2-3 jumpscare'e bir oh ne oluyor lan dedim, bir korktum. Ama öküz değilim yani sonuçta, alıştım şu jumpscare ile korkutma tekniğine, daha da korkmadım lan. Abi korkunç falan değil yani Alan Wake 2. Ekranın içine girip tüm ışıkları kapatıp oyunu ses arttırıcı boost'la oynamıyorsan şu jumpscare sahnelerine alıştığın anda bütün numarası bitiyor korku tarafının. Bak oyun harika bir gerilim oyunu okey ama korku oyunu falan değil, onu bir geçelim. Yani demem o ki ben korku oyunundan ödüm patlıyor ben oynayamam gibi düşüncedeyseniz ve insanların yorumunu okuyup bu oyundan korkuyorsanız abi o düşünceyi bir kenara atın. Korku oyunu değil bu oyun ya. Bak Resident Evil 4 Remake'i oynadınız mı bilmiyorum. Hani korku adına çok bir şey yoktu. Gerilim var mıydı? Vardı. İşte Alan Wake 2 onun jumpscare'lı versiyonu yani. Onun dışında hiçbir korku unsuru yok. Her Resident Evil oyunları demişken o oyunlarda aşina olduğumuz düzenlenebilir ve hızlı slot mantığıyla kullanılabilen envanter sistemi vardı. Hani envanter düzgün dizmeliyiz ki daha çok obje alabilirim. Envanterde yer açabilirim. İşte ne bileyim keşif yapıp envanterde slot açabilirim. O tarz bir envanter sistemi var. Onun dışında lootlarımızı, cephanemizi düzgün bir şekilde ayarlamamız gereken, iyi muhafaza etmemiz gereken, düzgün harcamamız gereken bir yapıya sahip oyun. Ha dediğim gibi enfes derecede gerici, muazzam atmosferler sunan aksiyon gerilim odaklı bir oyun oğlum işte. Jumpscare dışında korkutmuyor. Oyun kısmi açık dünyalara sahip. Mesela bir bölgeye geliyoruz hikaye gereği. Önce o bölgenin haritasını bulmamız gerekiyor. Yani bölgenin haritasına sahip değilse gitmemiz gereken yerleri, keşif lokasyonlarını vesaire bulmamız, yön bilerek ilerlememiz bayağı zorlaşıyor. Yön bulamıyorsun. Ha tahminen gitmen lazım. İşte oyun sana diyor ki göle git ama sen o gölü göremediğin için, hani haritaya bakamadığın için hissederek, koklayarak bulman gerekiyor. Oyunun gerçekten kısmi açık dünyaları da büyük olduğu için çok zor oluyor bu. O yüzden harita bulmak gerekiyor ama işin iyi tarafı ise haritalar öyle derin tavşan deliklerinde saklı değiller abi. Yani bölgeye varış noktasını çok basit, çok baş noktalarında bulabiliyoruz bölge haritalarını. Her bölgenin farklı bulmacaları ve oyun deneyimini güçlendirecek ödülleri var. Atıyorum çözdüğümüz bir bulmaca sonucu yeni bir silah türü ya da hatırı sayılır cephaneler bulabiliyoruz. Aynı zamanda bulmacalara dayalı olmayan gizli noktalarda saklı upgrade parçaları da elimizi güçlendirdikleri için keşfetmeye değer oluyorlar. Ya bir de oyunun atmosferi, o açık dünya sistemi böyle hani görseli o kadar iyi ki her deliği keşfetmek istiyorsun ister istemez. Keşif unsuru başarılı yani. Oyunun en ilginç olayı ise oğlum sahneleri değiştiriyoruz lan. Alan Wake'i kontrol ederken hapsolduğu hikayenin içinde bazı ilginç güçlere sahip oluyoruz.
İşte atıyorum şu ışık aletiyle birlikte bazı noktaların ışıklarını alabiliyor ya da o noktalara ışık verebiliyoruz. Bu bölgeler ışıkta farklı, karanlıkta farklı görünebiliyorlar. Ya da atıyorum bazı bölgelerin önemli bölümleri var. Yani atıyorum işte bir sinema salonunun giriş lobisi, bir tren istasyonunun önemli bir vagon bölümü. Bu bölümlerde sahne değişimleri yaparak tabiri caizse bölümün level design'ını önemli ölçüde değiştirebiliyoruz. Tabii ben bunu söyledikten sonra kafanızda oğlum oyunda acaba mini RPG unsurları mı var lan, ilerleyiş biçimini mi değiştirebiliyoruz? Vay anasını satayım gibi düşünceler oluşmasın. Yani farklı sahne dizaynları kafamıza göre sahneyi şekillendirdiğimiz dizaynlar evet. Ama bu oyun akışını istediğimiz şekilde değiştirip her birine farklı bir sonuç bulabileceğimiz, farklı sonlara, farklı ilerleyiş biçimleri olanak veren değişiklikler değiller. Sadece doğru sahne parçasını bulmak için oyunun bizden istediği sahnenin hangisi olduğunu anlamamız gerekiyor. O sahneyi yerleştirip dizaynı değiştiriyoruz. Değişen sahne içinde ise ana hikaye çizelgesini ilerletecek sahne parçasını bulmamız gerekiyor. Bulduğumuz parçayı tekrar sahne panosuna yerleştiriyoruz. Sahne gerekli bir biçimde değişiyor ve biz ana hikayede o şekilde ilerliyoruz. Yani her sahne değişikliği adına hikayeyi ilerletebilecek tek bir sahne var. Tek bir ana sahne var. Gerisi tamamen spin-off kafasına dayalı. İçeride farklı lootlar, farklı bulmacalar, farklı yan içerikler bulabildiğimiz sahneler. Her biri oldukça detaylı, acayip başarılı bölüm tasarımlarıyla karşılıyor bizleri, okey. Ama sonuç olarak hikayeyi kafamıza göre değil, oyunun bizden istediği sahneyle ilerletmemiz gerekiyor abi. Oyuna yakışan da tam olarak bu olmuş bence. Çünkü oyun zaten temelini ipuçlara dayalı ilerleme sistemiyle çizdiği için en azından doğru hamleyle çizgiselleşebiliyor. Ve bu da aşırı dağılan hikaye ya da yol haritasına sahip oyunlarda usanan oyuncuları oyunda tutmayı başarabiliyor. Keza ben de oyunlarda eğer oyun atmosferi başarılı yansıtabilmişse o atmosferin içinde kaybolmayı, bir şeyler bulmayı, sonuca kendi yöntemlerimle ulaşıp tatmin olmayı çok severim. Ama konu bu tarz bir oyunsa bunların sonucunda dağılan bir hikayede ucu bucağı belli olmayan dallanıp budaklanan bir olay örgü sisteminde bulunmak istemem, usanırım yani. İlla ki bir yerde çizgisel yapının bana göz kırpmasını, tamam bak bir şeyleri doğru yapıyorsun koçum aynen böyle devam et mesajını hissetmek isterim abi. Özellikle konu bu tarz bir oyunsa. Alan Wake 2 de bu mantıkla tam olarak yapması gereken şeyi doğru olanı yapmış. Bir de kontrol ettiğimiz karakterlerin iç dünyaları olarak aktarabileceğim bir olay var. Anderson'ı kontrol ederken yer yer meditasyonumsu bir hareketle beyninin içinde bir odaya giriyoruz. Tıpkı bir dedektif gibi olayları pano üzerinde çözmeye çalışıyoruz. Vardığımız sonuçlarda karakterlerin profillerini ortaya çıkarmaya falan çalışıyoruz. Ama burası da tamamen çizgisel bir yapıda. Yani panoda hata yapma payı bırakmamış oyun oyuncuya. Tüm çizelgeyi oyunun istediği biçimde yerleştirmemiz gerekiyor. Yani yanlışlıkla bir resmi farklı bir başlığa yerleştirip akışı yavaşlatma, yanlış bir sonuca varma gibi şansımız yok. İyi ki de yok. Çünkü böyle olsaydı oyun acayip yavaşlardı. Gerek de yoktu buna. Oyunda tam olarak yapması gerekeni yapmış. Çok çizgisel bir mantık kullanmış burada. Alan Wake'i kontrol ederkense hapsolduğu yazar odasına girip yine bu şekilde topladığımız belgeleri gözden geçirebiliyoruz. Ama Anderson'ın o odasına göre daha basic, daha basit bir oda bu. Öyle çok zaman harcamıyorsun burada. Oyun boyunca can sıkıcı olaylarla karşılaşmadım mı? Tabii ki karşılaştım. Abi en can sıkıcı olay, ben oyuna girerken oyun diyor ki kardeşim bak oyunu HDD'ye yani klasik hard diske kurmuşsun. SSD'ye kur.
Yoksa sorun yaratır bu oyun. Kardeş, benim bilgisayarımda normal hard disk yok yani, klasik hard disk yok. Benim bilgisayarımda 3 tane M.2 SSD var. Hani mantıken normal hard diske kurma ihtimalim yok oyunu. Normal hard disk yok kasada yani. Ama oyun oyunu nasıl oluyorsa hard diske kurmuşum gibi görüyor ve yer yer acayip can sıkıcı, oynanışı negatif etkileyen aşırı geç gelen kaplamalar. Yer yer saçma sapan böyle can sıkıcı FPS droplar. Ha bak mesela burada oyun bir anda FPS oldu. Trenin içine kaydım, kaldım orada. Sahne değiştirme mekaniğiyle çözdüm bu sorunu. Görsel anlamda oyun kırmasa da hoş görünmeyen bir iki sorun. Mesela bak burada havada takılı kalan bir kapı kolu vardı. Sadece bir kere karşılaşmış olsam da deliren bir kamera açısıyla karşılaştım. Bayağı zaman aldı düzeltmem. Mesela burada oyun devam etmesi gerekirken pano odasında sıkıştım kaldım. Save'imi yükleyince düzeldi. Burada ara sahne aşırı geç yüklendi ve yüklendikten sonra ses gelmedi ara sahneye. Merdivenden çıkarken düşman patladı, binanın içine düştüm kaldım. Bu gibi bazı bug'lar 25 saatlik süre boyunca ufak ufak karşılaştım. Yer yer harbiden canımı sıkan bug'lardı. Ama genele yayınca bunu bu kadar da olsun be dedim. Neden bunu dedim? Abi çünkü adamlar o kadar muazzam bir iş yapmışlar ki. Bak bu hatalar böyle eştelik ya fena değil diyebileceğim bir oyunda karşıma çıksalardı o oyunun önüne geçerlerdi benim için. Ama dediğim gibi Alan Wake o kadar iyi, o kadar mükemmeldi ki yani bunlar benim için nazarlık seviyesinde hatalara dönüştüler. Sonuca varalım. Alan Wake 2 bu yıl en az beklentim olan ama oynadıktan sonra en şaşırdığım, en beğendiğim oyun konumunda yer alıyor. Zaten Max Payne serisinden beridir deli dehşet bir Sam Lake hayranıydım. Tüm oyunları oynadığım bir stüdyo Remedy Entertainment. Hepsini de çok seviyorum. Alan Wake 2 ile birlikte de bu hayranlığım kat ve kat arttı firmaya da Sam Lake'e de. Abi çünkü dediğim gibi öyle bir oyun yapmış ki ya her oyuncunun mutlaka deneyim etmesi gereken acayip ilginç, acayip başarılı, acayip kaliteli bir şeydi Alan Wake 2. Max Payne remake'leri de deli dehşet bekliyorum Sam Lake abim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Beğendiyseniz yorum atıp like atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Bay bay.